Cazibe itiraf etsen mi çağırdın bu lavuğu buraya?
Ben niye çağıracağım?
Aa, bilemiyorum artık, bilemiyorum yani.
Kemal.
Bana bakın, aranızda fıs fıs konuşmayın. Çocuğa bir merhaba deyin, çok ayıp oluyor.
İyi akşamlar Kemal Bey. İyi akşamlar Cazibe.
İyi akşamlar canım, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Hadi sana da iyi akşamlar hayatım. Sen git, ben konuşacağım seninle sonra. Hadi Tuti'ye git, koş koş.
Tamam böceğim, tamam. Bana bak Baycan, Allah seni ne etmesin. Sana diyorum Cazibe, size de iyi akşamlar. Allah'ım yarabbim, korunmayı da unutmayın. Allah bizi kahretmesin, sizi gideceğim.
Kimdən qorunacağıq ki?
Benden, yani benden derken yani şeyden, İstanbul burası, büyük şehir. İti var, kopuğu var, hırlısı, hırsızı, kıskancı var. Yani insanın başına ne geleceği belli olmaz. Hadi naş, naş.
Kemal.
Bu naş Azerice'de aman bir oturayım, bir de bacak bacak üstüne atayım mı demek ya? Allah Allah. Şşt lan, hayrola, ne iş?
İş falan yox Kemal Bey. Keçirdim bu tərəflərdən, Cazibəni görmək istədim.
Pasaj mı oğlum burası, geçerken uğradım falan? Allah Allah. Hadi bas git, hadi hadi. Cazibe meşgul, kusura bakma hadi.
Öf, yenə mi erkən yatacaksınız yoxsa?
Kardeşim sana mı soracağız kaçta yatıp kalkacağız? Allah Allah, hesap mı vereceğiz sana?
Baycan, indi istəyirsən sen geç, sonra yenə gələrsin, olar.
Yaxşı Cazibəm, səni gördüm, mənə yetər. Sonra bir daha gələrəm mən o zaman. Görüşərik Cazibə.
Al beni de gör, aklında tut beni, öyle git. Hadi abi, hadi, hadi. Hadi. Tip! Göz banyosu mu yapmaya geliyor bu ya? Bu ne ya?
Kemal, Baycan'a yenə pis münasibət elədin.
Kızım o da böyle zırt pırt gidip gelmesin buraya.
Aa, haradan biləcək mən səni?
Sen bana ne?
Baycan. Haradan biləcək Baycan, mən sənin kağız üstündə nigahla arvadınam.
O cümle öyle bitmez. Sen bana ne? Anlat bakayım. Doldur arkasını.
Elə işte. Ahırını sen tap, fafenkli olmaz.
<laughs> Şu kapı olmasa vallahi, şu zil olmasa var ya, onun arkasını bir güzel dolduracağım da hiç hep karavana. Geldiler. Elimi tut. Mutlu, mutluyuz gel. Mutluyuz, tamam, mutluyuz. Tuttum, açıyorum. Efendim hoş geldiniz. Ay, bu ne lan?
Ay bismillahçı!
Ne oluyor lan?
Anne! Baba!
Lan Barış! Lan oğlum sen manyak mısın lan? Ne yapıyorsun lan?
İşte ben sizin Türk Azerbaycan ortak yapımı oğlunuz Barış.
Allah tepeden bakır Barış, bu ne haldı böyle?
Oğlum sen manyak mısın? Misafirlerimiz uğrayacak diyorum. Niye geliyorsun?
Biliyorum abicim. Ya şimdi onlara daha iyi böyle bir aile portresi çizmeniz için oğlunuz oldum ben.
Ha, nah oldun. Artist. Tamam biliyorum zeka yaşını gösterme çabanı takdir ediyorum ama benim böyle bir amip oğlum olduğunu öğrenirse gelecekler beni şirketten içeri sokmazlar.
İyi biliyorsun şimdi abicim. Yani ben şimdi ta bizim evden buraya böyle dizlerimin üstünde boşuna mı geldim Kemal?
Nece?
Aa, <laughs> bir dakika ya dur. Amipsin ama o kadar da yapmamışsındır herhalde. Yani oğlum keşke kapının önüne gelip de çökseydin ya.
Ay hakikaten o da olurmuş ha. Şimdi şöyle gel sonra çöktüm. <laughs>
Bu ne be abi, Transformers gibi kalktı adam yukarıya. Şş, bana bak şu parayı alayım gitmeden.
Yaparız.
Simgeyi oyalamak için benden aldığın 200 lira ve artı masraflar.
Evet. Alo.
Ha?
Alo.
Alo mu?
Alo. Kemal. Sesin çok az geliyor kardeşim. Herhalde tünele girdin sen. Sen kapat, ben seni daha sonra ararım Kemal'cim.
O tünelin sonundaki ışık var ya, ben sana bir göster... Gel lan buraya pepelek sülün Osman, gel! Ulan hemen söğüşledi bizi be. Ay geldiler. Bu sefer kesin geldiler. Gel tut elimi, tut. Mutluyuz, mutlu karı kocayız, tamam mı? Yürü, yürü. Ben şunu geç. Bir dakika, affedersin dur. Ay, ay!
Kemal.
Affedersin tamam. Tuttum, tuttum, sen de tuttun mu?
Tuttum.
Oh, herkesin tuttuğu el kendine. Oh, yani açıyorum ben mutluyuz tamam, mutluyuz tamam, mutluyuz açıyorum. Efendim hoş geldiniz.
Ay Cazibeciğim, acilen bir işim çıktı. Yani şerefimi sana bırakmam lazım. Overlockçular odasından aradılar da beni. Parası da fena değil. Yani yarın öbür gün overlockçulardan bir şey olursa hem bedavaya gelir. Şerefim usludur değil mi? Görüşürüz Cazibe. Hadi hoşça kalın.
Yemek.
Ya bu ne be? Bir insanın üstüne bu kadar gelinmez ki kardeşim.
Kemal sakin ol. Geri bir küçüğe atacak değiliz ya he?
O zaman şey yapalım ya, bir odaya odaya saklayalım. Ayak altına dolaşmasın ya. Tipe bak nasıl bakıyor tip.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.